Evet canlarım merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Başak Burçları için Kasım ayının 20 ile 30 arası ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Merak ettiğiniz konularınıza alın niyetlerinizi, bir bakalım bu süreçte ne gelişmeler olacak. Aşkta, işte, sağlıkta diyelim. Arkadaşlar çok hızlı haberleriniz var. Çok sevineceksiniz. Bakın bir haberler bekliyorsunuz sanki. Bu gecikmiş bile olsa bu dönemde çok hızlı sonuçlar elde edeceksiniz. Yani beklenilen durumların hızlı gelişmesi diyor bakın. Evet, hane içinde de sevineceğiniz bir şeyler var. Yani hane içi böyle bir soğukluk varsa, sorunlar varsa bu dönemde düzelecek diyor bakın. Yani daha iyi olacağınızı, muhabbetinizin de artacağını görüyorum. İçinize içinize attığınız ama bir gözyaşınız var. Yani bir sıkıntı var. Bunu kendi içinizde düşünerek yaptığınızı görüyorum. Biraz da şu sıralar kendi halinize dönmüş gibisiniz. Hani biraz bazı kişilerden kendinizi çekmişsiniz. Sessizliğe bürünmüşsünüz. Bunu yapanlarınız var arkadaşlar. Hani böyle gözlemliyorsunuz bir şeyleri. Ya da kendinizi geri çektiniz birilerinden. Bu bir arkadaşınız, yakınınız, sevdiğiniz insan olabilir. Gözlemliyorsunuz yani böyle bir izliyorsunuz ne olacak gibi. Evet, duygusal anlamda gerçekten kendinizi kötü hissediyorsunuz. Bakın biraz kafaya taktıklarınız var ama ne yaşıyorsanız kendi içinizde yapıyorsunuz bunları. Hani dışa görüntünüz farklı, iç dünyanız farklı gibi şu süreçlerde. Ama çok sevineceksiniz arkadaşlar. Bakın bir haberler hatta üst üste gelecek, sevineceksiniz. Beklentileriniz neyse, çoktan beri almadığınız bir haber de olabilir. Sıkıntılı bir süreçten geçtiyseniz bir şeyin sonucunu istiyorsanız mesela bir mahkeme diyelim. Bu da olabilir. Ne bekliyorsanız başvurularda olabilir. Çok sevineceğinizi görüyorum. Yani istediğiniz sonuçları bu süreçte alacaksınız ve istediğiniz gelişmeler olacak görünüyor arkadaşlar. Kafa karışıklığınız var. Biraz çok şey düşünmüşsünüz. Çok şeyleri üst üste düşünmüşsünüz ama olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Sadece size bir uyarım var.
Bu 20 ile 30'u arası size ikili davranan birisi olacak. Yani burada çünkü iki taraflı davranan, iki yüzlülük yapan, artık nasıl bir şeyse arkadaşlar bu kişi kendini çok iyi gösterecek aslında. Siz yeter ki fark edin. Yani size farklı olacak, bir başkasına farklı olacak. Ortada bir dönecek yani bu insana bir dikkat edin. Fırsat vermeyin. Ve bunu yapan kim olacaksa karşısında da birisi ona kartal gibi kanadını açmış, gücünü gösterecek. Yani o insana haddini bildirecek de birisi olacak. Siz yani bunu sonradan duyacaksınız. Demek ki size yanlış yapan birisi olacak. Birisi de sizi tutacak arkadaşlar. Ve bunu siz de sonradan duyacaksınız. Yani size değer veren de etrafınızda insanlar var. Yani bir başkasına fırsat vermeyecek bu kişi kimse. Seveninizin birine rast gelecek. Yani bu iki taraflı davranan birisi. Evet, çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Ve bu çok hoşunuza gidecek duyduğunuz zaman. İki tane niyetiniz var. İkisinin de önü açık. Temiz niyetler diyor bakın. Kısa kısa da yollarınız var. Bu yollara da gideceksiniz. Çok temiz. Başvuru olabilir. Yani bir iş bağlantınız varsa, iş başvurunuz varsa bunlar olacak arkadaşlar. Görüşmeler yapılacak. Ya iş başvurusu yapmışsınızdır ya da böyle birilerine haber bırakmışsınızdır. Bu gibi görüşmeler düşünün. Sonuç istediğiniz gibi olacak. Girişken ol diyor bakın. Ne konuda yapmak istediğin varsa erteleyip durma diyor yani bakın. Demek ki bazı şeyleri yarıda bırakıyorsunuz arkadaşlar ya da tamamlamadığınız daha bir şeyler var hayatınızda. Girişken olun, korkak olmayın. Ne yapmak istiyorsanız cesaret diyor yani bakın. Şu dönemde tamamlanabilir misiniz arkadaşlar? Yarım işleriniz varsa. Evet, gönül bağınız, kalbiniz kırgın, görüşmediğiniz ya da küs olduğunuz, sevdiğiniz var. Bu kişi ama sizi çok seviyor arkadaşlar. Sadece davranışları, sevgisiyle, böyle düşünceleriyle bağdaşmıyor. Yani bunu gösteremiyor. Burada bir şeylik var, sorun sıkıntı var. Niyetini anlayamıyorsunuz. Yani siz bu insanı sevip sevmediğini de anlayamıyorsunuz. Ama ben burada bilinçaltını görüyorum. Sizi çok seviyor. Şu anda kara kara düşünüyor. Sizle demek ki arası iyi değil ya da küssünüz, görüşmüyorsunuz. Kendini sorguluyor.
Ve dönmek isteyecek arkadaşlar. Çünkü öyle bir anlamış ki sizi sevdiğini ya da siz olmayınca mutsuz olduğunu, dönmek isteyecek ve ciddiyete girmek isteyecek bu insan. Evet, güzel beraberliklerde, devam eden beraberliklerde bir hediye durumu olabilir. Hediye. Bu insan sizi sevindirebilir ya da siz bir şey düşüneceksiniz. Özel bir gününüz olabilir aranızda. Sizi sevindirecek. Bakın, eşiniz de olabilir. İlle de evli bekar diye burada belirtmek istemiyorum arkadaşlar. Yani evliyseniz de eşiniz bunu yapabilir, sevdiğiniz insan. Bekarsanız da yine aynı şey geçerli. Yani onu demek istiyorum. Evli bekar fark etmiyor. Kadın erkek fark etmiyor bakımlarımda. Evet canlarım benim. Sadece genel bir bakım olduğu için hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin. Boş bir arazi çıkıyor arkadaşlar. Bir arsa da olabilir, arazi. Yani burayla alakalı düşünceler var. Yaptırmak mı istiyorsunuz? Düşünceler neyse olacak. Ya da satılmasını mı istiyorsunuz? Burada konu neyse birkaç kişi de ilgilendiriyor. Bir araya gelip bu durumu çözeceksiniz. Ne yapmak istiyorsanız. Devlet kapısıyla alakalı çok zorlandığınız durumlardan geçiyor olabilirsiniz. Yani bir işi halletmek için ya da bir sorun, bir sıkıntı çıkmış olabilir. Git gel çok yapabilirsiniz. Ama halledeceksiniz. Bir yerin kapanması var. Mühürlenmesi mi, kapanması mı? Burada sanki böyle devlet kapısı çıkmış. Bir yeriniz mi kapandı arkadaşlar? Mühürlendi mi, kapandı mı? Neyse bununla mı uğraşıyorsunuz? Yani açılmasını mı istiyorsunuz? Burada bir sıkıntı hissettim. Bununla koşturanlar olacak. Yani bu hepinize uymayacaktır ama böyle durumda olanlar için bir süreç diyor bakın. Git gel ya da bir mahkemelik durumunuz olabilir. Bir sıkıntılar var. Çözeceksiniz ama. Evet, ilahi adalet çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Haksızlık yapıldıysa size geçmiş olsun. Şu anki anlık enerji olsun. Bir haksızlığa uğradım diyorsanız pişmanlık enerjisi var ve bunu yapan kimse ya da kimlerse bir şeyler duyacaksınız siz. İlahi adalet çalışıyor arkadaşlar. İlahi adalet kendini gösterecek, yani size haksızlık yapıldıysa. Dualarınız çok makbul. Çok da sık dua edin arkadaşlar. İki niyettesiniz sanki. Bir karar vermek istiyorsunuz ama iki niyetiniz var. Doğru mu olur diye düşünüyorsunuz. Bu genel anlamda artık neyse, kiminize iş, kiminizin başka bir şey. Arkadaşlar iki niyet taşıyorsunuz ama doğru olanı bulacaksınız. Hislerinize çok güvenin. İnsanlara çok danıştığınızda gerçekten yanlış karar verebilirsiniz. Kafanıza yatanı, içinize sineni yapın. Bir kişi böyle çok sinirli etrafınızda. Yani bildiğine de konuşuyor, bilmediğine de konuşuyor ve agresif birisi.
Bu kişiyle belli bir nedenden dolayı bir araya gelebilirsiniz. Ailenizden birisi ya da arkadaşınızdan birisi bu. Fakat arkadaşlar yani siniriyle her şeyi yaptırmaya çalışıyor. Yani tepkilerini çok yüksek veriyor. Böyle birisiyle bir sıkıntı yaşayabilirsiniz, geçici ama. Hiç üstüne gitmeyin. Bu insan bildik yere de konuşuyor, bilmedik yere de konuşuyor. Onu kendi haline bir bırakın. Böyle bir ortamınız olduğunda pek üzerine gitmeyin. Bakın beni dinleyin. Bu insan zaten haksızlığını herkese gösterecek. Yani ne yapıyorsa yanlış bunu görecek yani çevrenizdeki insanlar. Onu kendi haline bir bırakın. Evet, ya da siz böyle bir şeye, ortama şahit olup sinirlenebilirsiniz de. Sakın siz kendinizi geri çekin, sessiz kalın. Hiç yani arkadaşlar sessizlik diyor en büyük gücünüz olacakmış şu sıralar. Bir şeye alındığınızda, kırıldığınızda bu şekilde yapın genel anlamda. Evet, çok sevineceksiniz. Bakın yüzünüzde gülücük var. Bakın maddiyat yönünden de çok sıkıntılısınız. Sıkıntılar var. Alacaklı gibisiniz, bir yerlere vereceklisiniz. Hani böyle beklediğiniz şeyler gecikmiş olabilir. Biraz sıkıntılar var. Fakat burada bir artış yaşayacaksınız. Ya gelirinizde ya olan bir paranızda bir artış yaşayacaksınız. Bu da sizin o sıkıntılarınızı giderecek. O beklediğiniz para da gelecek arkadaşlar. Yakın bir süreçte haberini alacaksınız ya da bir anda elinize geçebilir. Rahatlığına ereceksiniz. Sorumluluk almayan da birisi var. Hanenizde mi, çevrenizde mi yapması gerekenleri yapmıyor ve ortama sıkıntı veriyor. Buna da üzülüyor gibisiniz. Yani sorumluluk almayan birisi var. Evet, hanesine ya da çevresine sıkıntı veriyor bu kişi. Arkadaşlar, aklınızdaki kişiyle karşılıklı bir görüşme yapacaksınız. Özlem var, bir araya geleceksiniz. Bu insanla küsseniz tekrar bir araya geleceksiniz ya, cesaretini kırmayın. Siz de seviyor gibisiniz. Ama yakın bir süreçte bir soğukluk olduysa yine görüşmek isteyecek. Yani beraberliklerde sıkıntı konu neyse fark etmiyor, görüşmeler olacak. Bu insana cesaret vermeniz gerekiyormuş. Yani bu insan biraz düşünüyor. Öncesinde yapmadığı davranışları şu an yapmak isteyebilir. Düşünceleri değişmiş gibi. Karşısına ya da bir şeyler çıkmış arkadaşlar. Yani bu insan bir şeyler anlamış. Evren ona bir şeyleri yaşatmış. Anlamış. Sizin değerinizi, kıymetinizi anlamış ya da sizle görüşmek, konuşmak isteyecek. İster geçmişten birisi olsun, ister şu anki anlık enerjilerde görüştüğünüz kişi olsun fark etmiyor. Bir iletişim kurulacak. Unutamadığınız birisi varsa geçmişten diyelim ya da şu anki anlık enerjide sorun yaşadığınız birisi varsa.
Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.